Ziyaretlerimizi yaptık ama tabii ki çok büyük bir acı, içimizi yakan bir acı. Bu konuda da soruşturmanın devam etmesi için son derece kararlıyız. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem de bizlerin kararlılığıyla e, soruşturma hiçbir ayrıntısı atlanmadan devam edecek ve e, suçlular mutlaka bulunacak. Mecliste de biliyorsunuz önemli bir gündemimiz olarak bugün bu Bolu'daki yangın faciası ile ilgili bir komisyon kurulması, araştırma komisyonunun kurulması bugünkü gündemimiz olacak. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü AK Parti Grup Başkanımız Sayın Abdullah Güler'in vermiş olduğu grup önerisiyle biz geçtiğimiz haftadan itibaren mecliste böyle bir komisyonun kurulmasına öncülük ettik. Dünden beri yaptığımız görüşmelerde diğer tüm siyasi grupların grup başkan vekilleriyle yaptığımız görüşmelerde şu teklif ettik. Bu olay çok acı bir olay ve siyaset üstü bir olay. Bu siyaset üstü olayda her siyasi parti ayrı ayrı grup önerisi vererek bu konunun siyasete bir malzeme olmasına müsaade etmeyelim. Gelin biz de Perşembe günü verdiğimiz grup önerimizi bir kenara bırakalım. Ortak bir komisyon kurulması için her siyasi parti grubunun imzasının olacağı ortak bir öneriyle bugün genel kurula geçelim ve toplumun bizden beklediği bu birlik ve beraberliği, bu konudaki hassasiyetimizin en üst düzeyde olduğunu hep birlikte kamuoyuyla paylaşalım dedik. Maalesef iki gündür bu çabalarımıza rağmen hayır denildi. Biz siyasi olarak kendi grup önerimizi vereceğiz ve bu konudaki e, siyasi şovumuzu yapacağız denilerek ortak bir grup önerisi kurulması noktasındaki teklifimizi kabul etmediler. Bunu niçin kamuoyuyla ve sizlerle paylaşıyorum? Bu konu başta da söyledim, siyaset üstü bir mevzu ve her türlü sorumluluğun araştırılması gerekiyor. Şimdi saat üçte genel kurul açıldığında, grup önerileri başladığında maalesef siyasi parti gruplar kendi grup önerilerini verecek. Sonra da bizim grup önerimiz reddedildi denilerek AK Parti ve Cumhur İttifakı işte bu komisyonun kurulmasını engelliyor, reddediyor şeklinde hemen bir algı kampanyasına maalesef başlayacaklar. Ve bu konuda kamuoyunu yanıltma çabasına girecekler. O yüzden bu basın toplantısıyla özellikle bizim bu komisyonun kurulması noktasındaki kararlılığımızı tekrar dile getiriyorum. Biz bu komisyonu kuracağız, bu komisyon çalışacak ve her siyasi partiden de gelen grup önerilerini biz dikkate alarak yine ortak bir metin halinde grup önerimizi sunarak günün sonunda bu komisyonun kurulması noktasındaki irademizi ortaya koyacağız. Üzücü olan şu, Türkiye'nin bugün meclisten beklediği siyaset üstü bir mevzuyu birlik ve beraberlik içerisinde kamuoyuyla paylaşmasını arzu ediyorduk.
Konu zaten hem adli ve idari makamlarca araştırılıyor, soruşturuluyor. Kim suçluysa cezasını çeksin diyoruz. Bunu neden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı tane siyasi parti grubunun bir araya gelerek ortak bir grup önerisi sunacak noktada buluşamadığını kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Maalesef bu bir siyasi şov malzemesi haline getirilmeye çalışılıyor. Biz bunlara müsaade etmemek için iki gündür ciddi bir çaba ve gayret gösterdik. İyi bir diyalog süreci yürüttük ama istediğimiz sonucu alamadık. Kamuoyunun bunu, bundan bilgisi olmasını önemsiyorum. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde bugüne kadar bu tip konularda hep ortak kararlarla Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuş ve bu komisyon çalışmış. Bugün bu ortak karara ben de varım demeyen siyasi grupların varlığından lütfen hepinizin haberi olsun istiyoruz. Ama bu araştırma komisyonunun kurulmasına engel değil. Bunu özellikle vurguluyorum. Tam tersine biz yine grup önerimizle beraber araştırma komisyonunun kurulmasını bugün kabul edeceğiz ve araştırma komisyonumuzu kuracağız. Bir çağrıyı daha tekrar etmek istiyorum tüm kamuoyunun huzurunda. Edilir, imzalanırsa meclisin iradesiyle, ortak iradesiyle Meclis Araştırma Komisyonu'nun kurulması için hala bir fırsat var. Ortak kurulması için bir fırsat var. Bunu lütfen değerlendirelim ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışır bir tarzda ortak bir metnin çıkması için tekrar çağrıda bulunuyorum. Kamuoyunun da bu konudaki doğru bilgilendirilmesi için bu basın toplantısına katılan siz kıymetli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Umarım birkaç dakika sonra belki bir görüşmemiz daha olacak. Böyle bir ortak grup kurulması noktasında bir irade gösterirler. Bizim çabamız ve temennimiz bu yönde ama bu ortak karara katılmazlarsa da biz AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak ortak grup önerimizle beraber Meclis Araştırma Komisyonu'nu kuracağız ve
Sayın Şahin, sizden önce dört tane ayrı grubun aynı konuda önerisi olacak. Peki siyasi şova neden olmaması için ilk öneriyi siz destek verseniz de ortak bir çalışma yapılmış olsa aynı anlama gelmeyecek mi?
Ortak olması lazım.
aynı anlama gelmeyecek. Bakın burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir işleyiş usulü var. İş tüzüğü de var bakın. Bu demektir ki biz bunu ortaklaşa yapıyoruz demektir. Hiç fark etmez. Hangi grubun vermesi değil mesele bakın. Biz iki gündür şunu söylüyoruz. Hiçbir grubun grup önerisi olmadan ortak bir metinle ortak bir grup önerisi şeklinde hazırlayalım. Gelin bunun altına ben de imza atacağım. Diğer partiler de imza atacaklar ve ortak grup önerisi olarak sunalım. Burada A partisi B partisi meselesi değil. Onlar buna yanaşmıyorlar maalesef. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin arkadaşlar. Buyurun.